Selam millet, Göçmen Memo burada. Teşkilat fanları, hazır mıyız? 141. bölüm fragmanı geldi, ortalık karışacak. 139 ve 140'ta neler oldu, hatırlayalım. 139'da Korkut, kraliçenin planını bozdu. Altay yaklaştı ama, Albay Nazım'ın yeri öğrenildi, ekip harekete geçti. 140'ta Neslihan için son mu? Fragmanlar şok etti. Kurt Bey ve Fırtına güç birleştirdi, operasyonlar başladı. Ejder yine mi başarısız? Şimdi 141. bölüm fragmanı bomba gibi. Neler oluyor? Şok eden veda. Neslihan yerde mi yatıyor? Yoksa tuzak mı? Teşkilatta her şey olabilir. Dikkat! Yeni ittifaklar, gizemli bakışmalar, konuşmalar. Yeni ittifaklar mı kuruluyor? Kim kiminle? Büyük hesaplaşma, gergin müzik, sert bakışlar. Büyük hesaplaşma kapıda. En zorlu düşman mı? Sürpriz mi? Nefesler tutuldu. Kilit sorular. Neslihan gerçekten o durumda mı? Albay Nazım kurtulacak mı? Kraliçenin yeni planı ne? Ekibi neler bekliyor? Benim çılgın teorilerim. Neslihan olayı bence numara. Ekip kraliçeyi vuracak. Albay Nazım'ı hiç beklenmedik biri kurtaracak. Kraliçe daha tehlikeli planlar peşinde. Teşkilat ailesi. Fragman bomba. Sizin de tahminleriniz varsa yorum yazın. Bu heyecanı yaşayalım. Hala Göçmen Memo ailesine katılmadıysanız abone olun, bildirimleri açın. Teşkilatı didik didik ediyoruz. Evet dostlar, şimdilik bu kadar. 141. bölümde yine buradayız. Kendinize iyi bakın, teşkilatla kalın. Hoşça kalın.